Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli kardeşlerim, öncelikle Allah'ın selamı üzerinize olsun. İçinden geçtiğimiz bu zor süreçlerde, dördüncü dersimizde ibadet hayatımız üzerinde durmak istiyorum. Bildiğiniz gibi bir hafta sonra Ramazan-ı Şerif geliyor. Her yıl ötelerden gelen yüce misafirimiz geliyor. Bir gök sofrası gibi Ramazan bize yine rahmet getirecek, nimet taşıyacak inşallah. Ancak bu sefer farklı bir dünya ile karşılaşacak. Dünyadaki bütün camiler kapalı olacak. Sadece coşkulu teravih namazlarını değil, vakit namazlarında da gidip Ramazan'da ibadetlerimizi maalesef eda edemeyeceğiz. Haftalık bayramımız olan İslam'ın büyük şiarı cuma namazlarını kılamayacağız. Kâbetullah kapalı. Her sene olduğu gibi içimizden bazıları gönül dünyalarını tamir etmek üzere Umre'ye gidemeyecek ve tavaf yapamayacak. Hac ibadeti iptal edildi bu yıl. Belki de bu sene hiç kimse Arafat'ta İslam'ı, Müslüman dünyayı temsil etmek için vakfeye duramayacak. Ve bu durum sadece bizde değil, bütün dünyada, bütün dinlerin ibadet mekanları kapalı olacak. Başka dinler için bir şey diyemeyeceğim. Ancak bütün insanlık, bütün dinlerin mensuplarının büyük bir şaşkınlık içerisinde olayları ibretle izlediğini hepimiz müşahede ediyoruz. Bütün bunların biz Müslümanlar için ne kadar büyük bir hüzün, nasıl bir kaygı, nasıl bir endişe sebebi olduğunu hissediyorum, biliyorum ve yaşıyorum. Ancak Kur'an'ın, sünnetin ibadet mefhumunu, İslam'ın evrensel ibadet prensiplerini, cami, mescit, mabet telakkisini göz önünde bulundurduğumda kalben rahatlıyorum. Kalbimiz rahatlıyor. Değerli kardeşlerim, işte bu derste bu evrensel ilke ve prensipleri hasreten paylaşmak istiyorum. Birincisi, Biz yeryüzünü mescit kabul eden bir inancın mensuplarıyız. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Cu'ilet liyel ardu mesciden." Yeryüzü bize mescit kılındı buyurmuştur. Bunu unutmamamız gerekiyor. İkincisi, bizim hiçbir ibadetimizde herhangi bir aracıya ihtiyacımız yoktur. Zikrimiz, tesbihimiz, secdemiz, namazımız, ibadetimizde herhangi bir aracıya ihtiyaç yok. Biz yaşayan tüm dinler içinde hiçbir aracıya ihtiyaç duymadan ibadet imkanına sahip olan bir müminler topluluğuyuz. Üçüncüsü, bizim ibadet telakkimiz sadece bizim bildiğimiz ve fıkıh kitaplarımızın ibadeti mersume dediği namazdan, oruçtan, haçtan, umreden ibaret değildir. Dördüncüsü, bizim farklı bir mabet telakkimiz var. Bizim mabetimiz ibadetin ön şartı değil. Başka dinlerin haşa tapınakları gibi bir prestij mekanı değil bizim mabetlerimiz. Ruhları, gönülleri birleştiren birlik mekanıdır, tevhid mekanıdır. Beşincisi ise zor ve zaruret zamanlarında nasıl ibadet edebileceğimizi bize bütün ayrıntılarıyla anlatan çok evrensel bir ibadet fıkhımız var ve bu fıkhın bir usulü, bir metodolojisi var. Kıymetli kardeşlerim, buna da bunlara dayanarak, bu ilkelere dayanarak diyorum ki camilerin kapalı olması, cumanın eda edilemeyişi, cemaatle namazın kılınamaması, haccın, umrenin yapılamaması bizi asla Rabbimize karşı sorumluluklarımızın ifadesi olan ibadetlerimizden alıkoymaz. Biz her halimizi daha büyük bir ibadete, daha büyük bir rahmete dönüştürebiliriz. Namaz elbette dinin direğidir. İnsanın günde beş kez Rabbi ile buluşmasıdır. Bilhassa genç kardeşlerimiz günde beş kez Rabbimizle buluşmaktan kendilerini mahrum bırakmamalıdır. Ancak ibadetimiz namazdan ibaret değildir. Hayatın kendisini ibadet olarak gören evrensel bir ibadet telakkimiz var. Canımızı, neslimizi, evlatlarımızı, toplumu korumak için evde kalışımızı bir ibadete dönüştürebiliriz. Bu imkanımız var.
Her türlü salih amel işlemek ibadettir. Her türlü iyilik ibadettir. İlim yaymak, bilgiye hizmet etmek ibadettir. Allah'tan ümidi kesmemek ibadettir. İnsanlara sevinç taşımak ibadettir. Her türlü kötülükten uzaklaşmak, kötülükle mücadele etmek ibadettir. Mala yaniyi terk etmek, anlamsız, faydasız, gayesiz işlerden uzak durmak ibadettir. İnsana eziyet veren bir şeyi gidermek ibadettir. Peygamberimiz hem de imanın tarifi içerisinde zikreder. İnsanların ihtiyaçlarını gidermek, infakta bulunmak ibadettir. Sabretmek, takdire rıza göstermek ibadettir. Güzel söz söylemek, kardeşine tebessüm etmek ibadettir. Hatır almak ibadettir. Onun için çok geniş bir ibadet anlayışı var İslam'ın. Tabii ki asli ibadetleri ihmal etmeden. Camide bugün cemaatle namaz müekket sünnettir. Fakat canımızı korumak farzdır. Bilerek başkasına hastalık bulaştırmak haramdır. Dolayısıyla bir sünneti yerine getirmek için elbette hiçbirimiz bir farzı terk edemeyiz ve bir haramı işleyemeyiz. Biz evlerimizi bu vesileyle mabetlere dönüştürebiliriz. Cuma namazı elbette çok önemlidir, toplumsal bir ibadettir ve İslam'ın şairidir. Ancak burada asıl olan zamandır, namazın kendisi değildir. Yani cuma günüdür. İki rekatlik cuma namazı öğle namazına bedel olarak farz kılınmıştır. Bedel yerine getirilemediği zaman asla dönülür ve öğle namazı ile iktifa edilir. Fıkıh bunu açıkça ifade ortaya koymuştur. Hacca, umreye hazırlık yapıp gidemeyen kardeşlerimiz mesela bu birikimlerini insanlığın hem de bu çok zor zamanlarında ailelerini geçindiremeyen kardeşlerine infak edip ecir ve mükafatlarını alabilirler. Kabe'nin etrafında yapacakları tavafları Allah'ın o fakir kullarının, yetimlerin, miskinlerin gönülleri etrafında tavaf yapabilirler. Elbette yol açıkken, imkan varken bunlar birbirinin alternatifi değil. Yanlış anlaşılmasın. Ancak yol kapandığında bu rahatlıkla tercih edilebilir. Allah Resulü bir gün Kabe'yi tavaf ederken şöyle demiştir Kabe'ye hitaben. Ma atyebek, ne hoşsun, ma atyebe rihuk, kokun ne kadar güzel. Ma azamek, ne yücesin. Ma azame hurmetuk, hurmetin, hürmetin, saygın ne kadar yüce. Vellezî nefsu, nefsu Muhammedin biyedi le hurmetul mu'mini azamu indallahi hurmeten mink.
Andolsun ki Muhammed'in nefsi elinde olan Allah'a andolsun ki bir müminin saygınlığı, bir başka rivayette bir Müslümün kalbi senden daha yücedir. Bu şekilde hitap etmiştir Kabe'ye. Bu sene o ihtişamlı iftar sofralarından mahrum kalmak aslında bir avantaj olacaktır. Ama bilakis infaklarımız fakir kardeşlerimizin sofralarında bizi daha iyi temsil edebilirler diye düşünmemiz lazım. Kıymetli kardeşlerim, bu noktada usul açısından içinde bulunduğumuz hali kısaca ifade etmek isterim. İslam'ın bütün hükümleri üçe ayrılmıştır. Zaruriyat, haciyat, tahsiniyat. Zaruriyat, olmazsa olmaz, zaruri, zorunlu, vazgeçilmez hükümlerdir. Haciyat, zorunluluktan çok hayatı kolaylaştıran şeylerdir. Tahsiniyat ise her işin güzelliğidir. Özellikle zerafet boyutudur, letafet boyutudur. Zaruriyat dediğimiz olmazsa olmaz ilkelerinin başında, bunu hiçbir zaman unutmayalım, beş temel esas vardır. Bunlar canın, malın, aklın, neslin, dinin korunmasıdır. Fakat malın, aklın, neslin, dinin korunması daima canın korunmasından sonra gelir. Zira din de dahil bütün mükellefiyetler insanoğlunun varlığını sürdürmesine bağlıdır. Ta ki insan kıyamete kadar varlığını sürdürebilsin. Bu çerçevede Rabbimiz Yüce Kitabında çok açık ilkeler koymuştur. وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ. Dinde sizin için zorluk istenmez, zorluk konulmamıştır. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usr. Allah size zorluk dilememiştir, kolaylık dilemiştir. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah kim, hiç kimseye çekemeyeceği bir yükü yüklemez, yüklememiştir. Allah Resulü de inne dine yusrun, din kolaylıktır buyurmuştur. Kıymetli kardeşlerim, bu bireysel ibadetlerimizle birlikte bu zor zamanların aynı zamanda kendi üzerimizde, insanlık üzerinde bir tefekkür etme zamanıdır. Bu ibadetlerimizi bu tefekküre de dönüştürmeliyiz. Bir muhasebe zamanıdır.
Kur'an'da ibret diye çok önemli bir kavram vardır. Dokuz yerde geçen ibret sadece bir kelime değil, sadece bir kavram değil bence. Bir anlama yöntemidir. Bir anlama ve yorumlama usulüdür. İnsanlık ailesinin yaşadığı büyük hadiseleri akıl, idrak ve basiretle doğru değerlendirmenin yoludur ibret. İbret, maddeden manaya, rüya ve hayal aleminden hakikatlerin dünyasına geçmektir. Tabiri caizse bir boyut değiştirmektir. İbret, hem varlık üzerinde, hem kainat üzerinde, hem Allah'ın kainata yerleştirdiği ve sünnetullah dediğimiz kanunlar üzerinde düşünmektir. O acı tecrübeleri ortak akılla tefekkür ederek, basiretle dersler çıkarmaktır. İbret manayı harfi değildir. Hadiselerin sebep ve sonuçları üzerinde basiretle durmaktır, derin düşünmektir, onlardan dersler çıkarmaktır. Aslında ibret sessiz ve sözsüz ilahi bir vaizdir. Derunumuzdaki duygu ve düşüncelerin sessiz ifadesi olduğu için Arapçada gözden çıkan yaşın diğer adı ibrettir. Pek çok yerde tarihi hadiseleri, tarihi kıssaları bize anlattıktan sonra Kur'an-ı Kerim İnne fî zâlike le'ibreten li ulil absar. Bunda basiret sahipleri için ibretler vardır der. Başka bir ayette fa'tebiru ya ulil absar. Ey basiret sahipleri, ibret alınız, ibret alınız, itibar ediniz. Tefekkür ve basiret olmadan da ibret olmaz. Kıymetli kardeşlerim, insanlık olarak tam da büyük ibretler alabileceğimiz zor bir zamandan geçiyoruz. Kendimiz üzerinde, nefsimiz üzerinde, varlık üzerinde, varlığın gayesi, yaratılışın hikmeti, dünya ve insanlığın gidişatı üzerinde düşünme zamanıdır. En büyük ibadettir bu. Bugün yaşadıklarımızı sadece Çin'de ortaya çıkan ve bütün dünyayı saran bir salgın hastalık olarak eğer tanımlarsak ibret almamış oluruz doğrusu. İbretle okuduğumuz zaman yaşadıklarımız bize ve bütün insanlığa şunları haykırıyor. Ey insanoğlu, gelin bu tabiatın sahibi ve maliki gibi hareket etmeyin. Bu tabiatın sahibi ve maliki imiş gibi davranmaktan ve onu hoyratça kullanmaktan vazgeçin. Tabiata hakim olma, bozma ve ifsad etme yarışını bırakın.
Yeryüzünü imar etmek için yarışın. Buyurmuyor mu Rabbimiz yüce kitabımızda? Huve enşe'ekum minel ardı ve ista'marakum fiha. Allah sizi yerden, topraktan, yerden yarattı ve sizden yeryüzünü imar etmenizi istedi. Öyleyse gelin yeryüzünü ifsad etmeyin. Islah adı altında bozmayın bu dünyayı. Tabiat, kainat bütün nimetleriyle size emanettir. Gelin emanete ihanet etmeyin. İçinden geçtiğimiz zor zamanlar bize böyle haykırıyor. Siz aynı toprağın, aynı suyun çocuklarısınız. Aynı havayı teneffüs ediyorsunuz. Allah'ın size verdiği nimetleri sayamazsınız. Bir açgözlülük uğruna soluduğunuz havayı kirletmekten vazgeçin. Ey insanlar, toprağı bozmayın. Ey insanlar, suyu kirletmeyin. Ey insanlar, helal ve temiz olanı yiyin. Ey insanlar, habis ve kötü olandan kaçının. Ey insanlık, tabiat Müslümandır, Allah'a teslim olmuştur. وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yerde ve gökte olan her şey yaratıcıya teslim olmuştur. Öyleyse tabiatın safiyetini bozmayın. Teslimiyetine karışmayın. Ey insanlık, Allah'ın mükerrem kıldığı insana değer verin. Ama onu haşa Allah'a karşı konumlandıran üst insan tasarımlarından vazgeçin. Tanrı öldü teranelerinden vazgeçin. Zayıflığınızı unutmayın. Zayıflığınızı örttüğünüz kibir elbiselerinizi çıkarın. Acziyetinizin farkına varın. Ey insanlar, maddeyi, varlığı maddeye indirgemeyin. İnsanı bedene indirgemeyin. İnsan etten kemikten bir varlık değil sadece. Ruh ile savaşmaktan vazgeçin. Varlığın aşkın metafizik manevi boyutlarını ihmal etmeyin. Feza ile savaşmaktan ve bu uğurda insanı köleleştirmekten vazgeçin. Ey insanlar! Bilginin peşinden koşunuz. Bilgiden vazgeçmeyin. İlim önemlidir. Bilim üretmeye devam edin. Ancak bilgiyi akıldan ibaret görmeyin. Bilimi kutsal bir dogma haline getirmeyin. Ve bilimi insanın, tabiatın aleyhine kullanmayın. Kimyasal silahlardan vazgeçin. Ey insanlar! Siyaseti kibir ve ihtirasla, güç tutkusuyla bir mülk hegemonyasına dönüşme, dönüştürmekten vazgeçin. Bilakis ahlak, adalet, merhametle insanlığa hizmet yarışına dönüştürün. Küreselleşme adına bir dünya hakimiyeti sevdasından vazgeçin.
Ey insanlar, içinden geçtiğimiz zamanlar bize bütün bunları adeta haykırıyor. Ey insanlar, dünyayı sürekli batı doğu diye ayırmayın. Lillahi meşriku vel mağrib. Rabbul meşriki vel mağrib. Allah doğunun da Rabbidir, batının da Rabbidir. Ey doğu, sürekli batıya kahredeceğine, batının üzerine doğan güneş ol. Ey batı, sürekli doğuyu ötekileştireceğine, doğudan doğan güneşten istifade et. Dünyaya değer verin. Bize bir başka mesaj, dünyaya değer verin. Ancak hayatın dünyadan ibaret olmadığına iman edin. Baki olanı fani olana feda etmeyin. Bilin ki alem dünya hayatından ibaret değildir. Dünya hayatı sonsuz ve ebedi hayatımızın sadece ilk kapısıdır. Burada önemli olan ebedi hayatımızı kazanacağımız yegane yerin dünya olduğunu bilmektir. Cennet, tohumunu bu dünyada ektiğiniz bir bahçedir. Cehennem, ateşini bu dünyadan götürdüğünüz bir mekandır. وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ. Değerli kardeşlerim, yaşadıklarımız, içinden geçtiğimiz bu zor zamanlar, Müslümanlara da ibret diliyle çok şey söylüyor. Çok ama çok şey söylüyor. İslam'ın kadim bütün coğrafyalarını ve medeniyetlerini harabeye çeviren bu savaşlardan hala vazgeçmeyecek misiniz? Allah'ın dinini doğru anlayın. Vehimlerinizle ürettiğiniz yanlış din söylemlerini terk edin. Ahiretin sonsuzluğunu anlatalım derken imar etmekle mükellef olduğunuz dünyayı aşağı, aşağılamaktan vazgeçin. İnsanı Allah'a karşı konumlandıran o üst insan tasar, tasarım, tasarımlarını elbette eleştirmemiz gerekiyor. Eleştireceğiz. Ama bunu yaparken insanı aşağılamaktan, insani olanla İslami olanı karşı karşıya getirmekten vazgeçelim. Bilimi dogmalaştıran ideolojileri eleştirelim. Bunu yaparken Allah'ın varlık alemine yerleştirdiği kanunların tefsiri olan bilimi reddetmekten elbette vazgeçilmeli ve doğru dürüst bilim üretmeliyiz. Buyurun, bu sefer insanlığı büyük beladan, vebadan buyurun bizler kurtaralım. İlacı, aşıyı, şifayı biz bulalım. Ecrini, mükafatını biz alalım. Bizim kitabımız bir insana hayat vermeyi bütün insanlığa hayat vermek kadar değerli görmüyor mu? وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا.
Bir, bir insana hayat veren bütün insanlığa hayat vermiş gibi olur. Buyurun bu sefer insanlığa bir, bir Müslüman hayat versin. Yine bir başkası bulduktan sonra bize düşen bu ilacı bulan acaba ahiretteki hali ne olacak tartışması bize düşmemelidir. Değerli kardeşlerim, bütün bu ibretler artık topyekün insanlık ailesi olarak hiç kimseyi dışarıda bırakmayan yeni bir merhamet sözleşmesine ihtiyacımızın olduğunu bize haykırıyor. Evet, bir merhamet sözleşmesi ile yeni bir hayata başlamamız gerekiyor. Ta ki Rabbimiz üzerimizde bulunan bütün bu salgın hastalıkları, afetleri, evlerimize kapanışımızı, mabetlerimizin kapalı oluşunu, bütün bu zorluklardan, zorlukları üzerimizden alsın. Gözle görünmeyen bir virüs topyekün bir insanlık ailesine ne büyük dersler veriyor, hepimiz buna şahit oluyoruz. Sözlerimi insanlığın yaşadığı bu zor zamanlardan her sene gök sofrası gibi bize rahmet getiren, nimet getiren Ramazan'ın rahmetiyle, nimetiyle bir an önce kurtulmayı niyaz ederek bitiriyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'ın muhafazası üzerinizde, üzerimizde olsun. Allah'a emanet olunuz efendim.